Bu video Hiper Grup sponsorluğunda yapılmıştır. A V M'lerde gezip alışveriş yapmak. Bir kafede oturup soğuk bir şampanya veya sıcak bir kahve içmek. Sahilde yürümek, tık nefes kalana kadar koşmak. Şu sıralar doğa kendisiyle baş başa. Kendisini dinlemekle meşgul. Hele biz insanlar evdeyken. Belki de şu anda hayatı anlamanın tam zamanıdır. Evde kalmak zorunda olduğumuz şu günlerde bunu bir ceza olarak görmemeliyiz. Evde de kaliteli ve eğlenceli zaman geçirebileceğimizin farkında olmalıyız. Normalde iş hayatı yüzünden bir araya gelemediğiniz sevdiklerinize güzel bir yemek hazırlayıp birlikte yiyin. Sevdiklerinizle yediğiniz yemeğin tadı daha güzel olur. Japonya'da bir kişi yılda yirmi beş kitap okurken, Türkiye'de ise altı kişi yılda bir kitap. Okumak bilgidir. Bilgi farkındalıktır. Farkındalık ise sevmektir. Haftanın altı günü, belki de yedi günü çalışırken hobi edinmek, Alaska'da bikiniyle güneşlenmek gibidir. Zordur, akla aykırıdır. Peki bugünlerde zamanımız varken bizi engelleyen nedir?